MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Furkan gerçek yüzünü artık ortaya tam anlamıyla çıkardı. Bakın nasıl planlar yapıyor. Herkese Furkan hakkında şok eden o detaylar ne? Bakın MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu hafta mavileri mi yoksa kırmızı takımı mı destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığında şefler yarışmacılara makarna oyunu verdiler. Fakat her altı yedi dakikada bir en öndeki arkaya gelecek şekilde birer sıra kaydılar. Ve aslında tüm yemekleri herkes yapmış oldu. Fakat herkesin dikkatini çeken bir konu var. O da Furkan'ın Muratcan'la anlaşmaya çalışması. Zaten videonun başında gördünüz. Furkan Muratcan'a eğilerek diyor ki, ikimiz de makarnalarda çok iyi değiliz. Birbirimizi alalım olur mu? Birbirimizle yarışmış oluruz. Bunlar makarnaları çok iyi biliyor. Sıfır şaka bak, birbirimizi seçelim diyor. Ondan sonra Muratcan bir tabağı aldığı zaman Furkan hemen karşısına Özkan'ı çıkartıyor. Ve Muratcan neden yarışmadık hani yarışacaktık deyince önceden haber verseydin bakardık gibi şeyler söylüyor. Bu hafta Furkan eminim ki çoğu kişiyi ters köşe yaptı. İlk başta Muratcan'la bir anlaşma yaptılar, sonra kendisi caydı. Ondan sonra makarnayı da birbirimizi seçelim tamam mı dedi ve tekrardan caydığı zaman herkes Furkan hakkında oldukça fazla kötü düşünceye sahip. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence savaşta her yol mübah mıdır? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını net bir şekilde kırmızılar kazandı. Çünkü mavi takım mahvolmuş durumda. Her şey karman çorman oldu. Birbirlerine hiç devredemediler. Fakat kırmızı takım bu konuda çok daha tertipli ve prensipliydi. Arkadaşım sen bu durum hakkında neler düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.